Evet arkadaşlar, bugün Yağmur'a sabır testi yapacağım. Ama şu an Yağmurcuğum yemiyorsun. Ben gelene kadar beni bekle, tamam mı?
Tamam.
Bu insülin iğneyi dolaba koyup geleceğim. Sakın yemiyoruz. Duydun mu? Şimdi geliyorum. Beni bekle. Yeme sakın. Salam da getireceğim. Yağmur, yemiyorsun değil mi? Yağmur. Yemiyorsun değil mi anneciğim? Ben geliyorum şimdi. Nasıl ya? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Anneye bekleyeceksin demedim. Bak ben sana salam da getirdim. Sen beni niye beklemedin?
Evet.
Hiç de sabırlı değil misin Yağmur? Tamam, hadi afiyet olsun sana, tamam mı?